Hour of Joy kasetlerini hepiniz bilirsiniz. Poppy Playtime'ın en gizemli kasetlerinden biri. Kanalda daha önceden bu kasetlerin gerçek hayat halini izlemiştik. Bu sefer yenisi geldi ve çok yeni karakterler var. Şu anda onu görmek istiyorsanız ve daha fazla Poppy Playtime videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan like'lara abone, yani 10.000 like atın ve aşağıdan 2 milyon abone olmak için abone olun. Çok teşekkür ederim eğer böyle bir şey yaparsanız. Çok sağ olun. Neyse, hazırsanız hadi gelin bu gizli kasetlere geçelim. Aha, başladık. Buggy Huggy'den izliyoruz. Aha, bu Doğu'yu Doğum'un kasetiymiş. Oha, böyle bir şey oyunda geçiyor mu? Böyle bir kaset oyunda var mı? Oha. Aha, indi. Adamı aldı. Hayır. Ne yaptı lan? Oğlum bu kadar kötü bir karakter miydi bu adam? Ben bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum. Ama bu da gerçek hayattaki hali. Bak nasıl geçiyor. Sıvı olduğu için onu muhafaza altına alamıyorlar. Oo. Oha. SCP-173 gibi öldürmüş bu arada. Aynı onun gibi. Oha. Bak millet ona sıkıyor da. Abi bir şey yapamazsınız ki, adam sıvı yani. Adam oyun hamuru yani. Aha. Önüne geleni indirir ki. Bak silahla sıkıyorlar. Hayır. Oo. <gasps> Adam parçaladı. Aha. Nereye geldik? Bak bu kaçtığı an. Fabrikadan kaçtı. Kamerayı bile aldı lan. Kamerayı bile indirdi lan. Kamera onu izlediğini nereden biliyordu bu adam? <laughs> Ama şimdi Pianosaurus. Pianosaurus'un kaseti. Bak önceden bunlar yoktu. Pianosaurus'u şu anda Poppy Playtime 4'ten fazla görüyoruz arkadaşlar, evet. <laughs> Her Pianosaurus'u gördüğümüzde o şaka yaparım. Aha. Ne diyor lan? Artık şoka alışıyor. Voltajı arttırmam gerekiyor. Şu an burada Pianosaurus'a şok verecekler. Lütfen onu şok etmeyin. Komutları anlıyor. Biz hallederiz. Siz işinize odaklanın. İşleri bize bırakın. Oo! Elektrik verdiler. Oo, onlar ne alaka lan? Smiling Critters'lar ne alaka? Yem olarak mı attı? Hey koca adam, yine canını mı yaktılar? Artık güvendesin. Bunların hepsi güvenlik görevlileri. Bu havada kalmadı. Birçok sektörde kontrol eksikliği yaşıyoruz. Aa bak, oraya yem olarak attığı Smiling Nightmare Critters'lar adamların içinden geçiyor. Abi şuna bak. Sadece bir tane personel şey yapmıyorlar. Aha. Kenara çekilin. Artık ona dokunmayın. Bu sizin mülkünüz değil. Oo, kadın elektrik verdiler. Aha. Pianosaurus delirir ki abi. Pianosaurus intikamını alır yani. Oha. Abi bayağı iyiydi. Şimdiki kim? Dolly. Dolly the Doll Girl. Hatırlıyor musunuz bunu? Videosunu çekmiştik. Bak bu kaset hali. Bu kaset hali. Şimdi gerçek hali. Arkamızda. Oo.
Düşmanca oğlum ne oluyor? İnsan olmayan tüm nesneleri derhal etkisiz hale getirin. İçine mi girdi onun? Oha! Oha, içine girdi Dohi. Oğlum böyle bir özelliği var mı Dohi Doğumu'nun? Çok garip. Aha abi kaç kurtar. Kaç kurtar kendini. Kaç kurtar kendini abi. Koş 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 koş. Asansörü hemen çalıştırın. Kapıyı kapatın. Kapıları kapatın. Aa bak Nightmare Chris'ler. Oo. O kollar. Sen nesin? Nasıl hayattasın? O insan değil. Asansör düştü. Dohi asansörü düştü. Ne oluyor oğlum? Aa Dolly geldi. Öldüğünüzü sanıyordum. Bittiğinizi sanıyordum. Teşekkür ederim. Bu çılgınlıktı. Dolly insanları kurtardı. Oha oğlum neler oluyor şu an anlamıyorum. Şimdi kim abi? Aha. Yarnaby. Oo bak bunu merak ederim. Yarnaby merak ederim. VS kaset hali böyleymiş arkadaşlar. Adamı yedi lan. Bunu duydunuz. Bu da gerçek hali. Üst katta bir sorun olduğunu duydum. Onlar bu işi burada halletsinler. Bahçe her zamanki gibi sessiz. Hey tuhaf. Sistem arızalanıyor. Aynı şekilde. Aha. Yarnaby çıldırdı. Bak oyunda da böyleydi de camı kıramıyordu. Kırabilecek mi camı? Oo. Ne yaptı lan? Duvar yıktı. Delirdi. Abi bu kadın şey. Doyda Doğum'un oradaki kadın. Pardon, Pianosaurus'un oradaki kadın. Birçok sektörde kontrol başarısızlığı. Güvenlik ekibi acil durum. Bastırma protokolü. Acil durum bastırma protokolü. Abi nasıl saldırıyor Yarnaby? Şuna bak. Oo. Hayır adamı ya... Çok korkunç. Ne yapıyorsun? Poppy Playtime'da da böyle sahneler olsa çok korkunç olurdu bu arada. Bence Chapter 5'te göreceğiz bu tarz şeyler. Şimdi aynı karakter hepsi bir arada. Oha! Kasete bakın. VS Arojo'ya bakın. Şuna bak. Oo. Bu da şimdi gerçek hali. Hepsi bir anda kaçtı. Oha. Oha sıkıyorlar. Kamerayı indirdi o da. Hepsini yiyecekler. O yüzden kamerayı indirdi Dolly. Oha! Haha! Oğlum Dolly iyi ki orada kamerayı indirdi abi. Yoksa bu video kısıtlama yerdi. Bu ne lan? Drumacarators. Bu hangi karakter? Chapter 5 karakteri mi? Bilenler bir yazabilir mi bu karakter kim arkadaşlar? Bu karakterin özelliklerini bu süre etiketleyip yazın yorumlara. Merak ettim. Şu an öncesini görüyoruz. Ne olmuş burada? Burası Playtime fabrikası sanırım abi. Burada alışveriş yapıyoruz. Oraya herhalde. Aynen. Oyuncaklar var. Pianosaurus oyuncağına bakıyor çocuğumuz. Düşürdü. O ne lan, parıldıyor oyuncak. Aa. Evet, parıldayan Pianosaurus oyuncağı. Nasıl bir şey göreceğiz bilmiyorum şu anda. Merak ediyorum. Aha saat.
Aha ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Şu alt yazı kapatacağım. Alt yazı saçmalıyor. Aha. Sanırım belirli bir saat gelince oyuncaklar çıldırmaya başlıyor. Evet. Nightmare Critters'lar hareket. Niye hepsi bir dans hareketi yapıyor? <laughs> Aa, insanları kovalıyorlar, masum insanları. Ablacım kaçın. Kaçın, kurtarın kendinizi. Hayır. Lan masum insanlardan ne istediniz eşekler? Nightmare Critters, Smiling Critters büyüktür Nightmare Critters abi. Hiç değil, onlar masum insanlara saldırmıyor. Onlar bir bize saldırıyordu abi. O da yani olur öyle, olur öyle yani. Sonuçta o ana karaktersek abi, onlar bizim için kötüyse onlar için de biz kötüyüz. Ama insanda masum insanlara gerek yoktu abicim. Aa, Pianosaurus oyuncağı da çıkmış. Koşuyor, nasıl koşuyor şuna bak. Minnacık bir şey bak. Bak şuradan gelsin iki tane bir tane tekme vurursun uçar var ya, öyle bir karakter. Küçük bir de hani büyük hali olsa neyse de. Büyük hali olsa da neyse de demiştim, evet sanırım büyük hali geldi arkadaşlar. O Yarnabel. Bu ne lan? Yarnabel'in dişi hali. Oha ne alaka? Öyle bir karakter mi var abi? <laughs> Oo ne olmuş? Burada herkes yiyip bitirmişler. Güvenlik var bir tane hayatta kalan. Abi sen nasıl hayattasın o kadar insanın dışında? Onlar nasıl hayatta değil sen hayattaysan mesela? Aha al flashlight abi. Buggy Huggy. Bir şey dostum pişirmiş. Film mi yaptın reis, ne yaptın? Aha ilerliyoruz. Kesin arkandan biri gelecek, haberin olsun. Bak haberin olsun. Aha bura şey. Hapishanenin ora. Değil mi? Hapishanenin giriş tarafı değil mi? Oyuncaklar falan öyle birikmiş ya. Al işte. Baba Chops geziyor orada. Baba Chops geziyor orada. Olmadı işte. Abi niye o kadar sakat gibi yürüyorsun? Sakatlanmış olabilir belki. Sonuçta o kadar adam vardı üstünde. Aha yarın bir oyuncağı var yerde abi. Al onu. Al ona bir bak abi. Bu ne anlama geliyor değil mi? Oo! Gerçek Yarnaby geldi işte. Tam o anda ya gerçek Yarnaby geldi. Bunu hiç beklemiyordum.
Just another toy, boys.
Oha Gutizilla.
Grab it, bag it, go home for dinner.
Did you hear what happened to the last team?
Gitarzilla. Gitarzilla. Bu ne lan?
They never came back.
Project Playtime karakterleri şu an bunlar. Hadi buradan gidelim.
They say Guitarzilla can mess with your head, with sound.
Ne oluyor şu an?
Don't screw up and we'll be fine.
Sesi biraz açalım abi.
All right, we're here. Eyes up, stay sharp.
Aha geldik. Etrafa iyi bakının diyor. Şu an Chapter 4'ün orası.
Too quiet.
Bizden sonra personeller gelmiş.
I hate this.
Just follow the signs of movement.
Böyle bir şey olabilir mi lan gerçek oyunda da?
<laughs> Found him, or his mini-me.
Aha. Ha, onu buldum mu yoksa onun minik hali mi?
Cute. Souvenir time?
Hallway.
Oo. Evet, onu aldılar. Buradan bazı itemları, bazı eşyaları muhafaza altına alıyorlar.
Power in. Still no freaking beat. Wait, where's Green?
He was just here.
Yeşil nerede?
Green, you copy?
Oo, Yeşil buradaydı.
Guys, Green!
Bizi duyuyor musun?
Answer us!
Go!
Yeşil, bize cevap ver.
Trouble!
Aralarındakinin biri gitmiş.
Hey, Green, are you there? Say something.
Hey Yeşil, burada mısın? Bir ses ver. Oo! Pianosaurus. Chapter 4'ten daha çok göründü şu anda. Şarkı söylüyor Pianosaurus. Oha! Oha! Böyle bir özelliği mi var Pianosaurus'un? Oha! İşte demek ki biraz daha görseymişiz Chapter 4'te biz de öğrenirmişiz. Şuna bak. Deli Pianosaurus. Lan ne Pianosaurus'u, bu farklı bir karakter o. Gitarzilla mı ne öyle bir şey dedi ya o. Bayağı güzeldi arkadaşlar. Chapter 5 diyor. Bagagi. Vallahi animasyonlar manyaktı arkadaşlar. Yine devamı geldiğinde çekmemi isterseniz yazın yorumlara. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yandaki videoya tıklayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.